Herkese selam arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Flood Escape 2 oynuyoruz. Yok. Flood Escape oynuyoruz. Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Zaten pro olduğum için parkurlarda ya da parkurlarda pro olmadığım için. Dur lan, beni de bekleyin. <clears throat> Neyse ben bir tek gireyim. Hadi bakalım. Evet, 4 kişi daha gelmeli ama yani oğlum ben niye şu an bu görüntü ne abi? Çık. Arkadaşlar bakın nasıl çıkılır bundan. Don don don. Çıkılmıyor. Yani gel buldozer. Türk sanırım. Selamün. Sen nesin peki? Nasıl bir oyuncu lazım oğlum? Biz burada 3 kişiyiz. Kız gel, kız gel. Geç oldu, gidiyoruz mu? Hadi oğlum. Getirir misin beni? Hadi götürün. Heh, gelin gelin. Sen de gel, sen de gel. Arkadaşlar bakın, hadi görüşürüz diyelim gidelim. 2 kişi lazım. Çocuk gel. 5 kişiyiz sanırım. Yok, 6 kişi. Evet hadi. Arkadaşlar neyse ben de günün sorusunu sorayım. Neydi lan? Ha. Hiç suya hiç ne diyeyim? Hiç denize gittiniz mi yoksa gitmediniz mi? Bunu yorumlara yazın. Ben de cevap veririm. Kalp atarım. Dur bir saniye. Bunun zıplayışına bakalım. Şimdi halay zamanı. Yapıyor. Bakın. Şimdi anam. Kapa şunu. Parkurlarımız hazır. Niye böyle bir şarkı vermişler? Geriliyor. Tribe giriyor adam. Onu bastınız. Neresi geldi ha? Ananı düşeceğim. Parkur Nubege. Evet gidiyordu. O ne lan? O ne kız? Kaka. Ah, teşekkür ederim. Kafandan zıpladım ama. Sorry. <laughs> Oğlum ne bitmez parkurmuş. Tribe girdim. He tamam. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Abi biz bu kadar nasıl gittik de öldük ya la. Kendimi tebrik ediyorum anasını.
F geliyorum. Medium'a geliyorum. Medium çekil şuradan. Selamun <laughs> aleyküm. Ben geldim medium'da. İyice de yapamayan medium'u nasıl yapacak onu ben de bilmiyorum. Sona kadar gidip ölmeyi başaran ben. Abla gel bak. Sen de yetişemedi mi? Yok yetişmiş. Yani ben şimdi düşmek istemem. Ona bire bastı fe. Oğlum bassana ona. Bas, kapı açılacak. Kafa. Anladınız. Abi şunu da biri basması lazım. Abi öleceğiz. Can vereceğiz. Bas şuna. Teşekkür kanka da sen nasıl gel neyse. Benim bildiğim birinci yolun eline kupa veriliyordu. Neyse kupasız da yetenekliyim. Helal olsun sana be. Oğlum dur, helal olsun diyorduk. Adam bastı gitti arkadaşlar. Yani çok üzüldüm. Kanka sen atlarsın. Senin uzun, benim de uzun zıplam. Ben niye kaşındı bu oraya? Kanka ben yapamam. Baba yapamam baba. Sen git. Sen git. Sen git. Oğlum ben gidiyorum. Gidemiyorum, ölüyorum. Bakalım bana point verecek mi? 5 point ver yeter. Yok, hiç point verme, o da yeter abiciğim. 2 point ne? Lan ne kadar var? 7, 6. Bismillah. O kadar şey ekledim. Anasını satayım. Ol. Ol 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 ol. Çık oğlum işte. Beni de alın. Ha. Bu adam yine burada, yine burada. Değişen bir şey yok. Tuşlara da neden bu kadar var? Nereden gideceğiz abi şimdi? Ananı. Su ayaklarıma kadar geldi. Ya abi ben neden bu kadar parkurda noob'um? Evet. Bu sefer başaracağız arkadaşlar. İnşallah. Sen ne diyorsun? Welcome to Free Bu da bu. Oğlum ben hard. Neyse easy değil, medium değil, hard. Çaktırma oğlum. Easy işte. <laughs> Ya ben medium'da hani geçebilirdim. Ben öyle iddia etmedim doğrusu. Tribe sokuyor. Bir de şarkı beni. Senin tipini sevmedim.
Oğlum senin bacon tipin var ama arkadan çıkan efektin var. Bu arada arkadaşlar bugün bir video gelecek muhtemelen. Çünkü biraz yorgunum diyelim yani. İki video da gelebilir. Yarın bence Murder Mystery 2 gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ya da olmayabilirsiniz. Ya da ikisi de. Oğlum hard'a gidiyorlar. Oğlum biz hard çocuğuyuz la. Değilmişiz la. Selamünaleyküm, yine ben geldim. Hadi oğlum. Hadi başla. Bekle. Bu ne şimdi? Dur lan, eksi çıkladım. Heh. Yine belirle kafam yer değiştirdi nerede? Ya biri gelsin, biri gelsin, biri gelsin. Bir kişi gelsin o. Bak medium'e gidiyorlar. Sanki bitireceksiniz. Hadi boş yapma da başla bari. Video video olsun. Bak bu için. Bu için. Arkadaşlar ben yokum ya. Yokum ben. Şurada şey pataklayacağım. Çıksam mı acaba? Dur. Çıktım. Medium. Ananı ya. Burada çok güzel. Gel kurtar beni. Sen de kurtar beni. O kısmıydı. Bu sefer kendimden eminim. O kadar da emin olmayayım. Neyse bu sefer geçeceğim. Birinci olacağım. Kardeşim birbirimizle göz göze bakıştık. Hayır beni bırakma lan. 5 saat sonra ver. Of o adam çok sıkıcıydı ya. Ben burada uzun zıplaması olmayan nasıl zıplayabilir? Anladım. Ya ben neden bu kadar ölmeye başarabiliyorum? Neyse arkadaşlar videoyu ister bir saat olsun yine geçeceğim. Oğlum adamlar 10 dakikada 5 milyar kere geçiyor. Ne gibi gir şuradan ya. O bakın siz de gelin. Siz olmadan çalışmıyor. Ağırlık lazımmış. Abi senin suratını sevmedim ki ben. Donk. Arkadaşlar bakın gelin. Ya da gelmeyin. Gelin gelin oğlum, şaka yaptım şaka. Oğlum diye bekliyor, şaka yapmıştık abi, şaka yapmıştım, gir. Gelene 5 tane patates. Hem de Burger King'den.
Oğlum hadi. Gelsene. Sen de gel. Çocuk hayır. Niye gittin? Niye gittin? Niye gittin? Niye gittin? Şu an kendimi tokatlıyorum. Şuradan gizli yere bakacağım. Ah, <laughs> tabelayı görüyorum. <laughs> Burası da boşluk. Burada tabela var. Çok iyi abi. Ya ben gitmiyorum. Kim gidiyorum demiş. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakmayın. Ben bu. Lan aşağı düştüm. Ha, burada çıkış varmış. Olmasa ne yapacaktım acaba? Kendime düşme lan. Düşme döverim. Düşme döverim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Şu kafana çek kız. Kız kafana çek. Böyle geberirsin işte. Bu muydu ya? Oğlum sen geber lan. Ha git geber. Oo. Sonraki harita biraz medium. Dur lan. Medium da değil miydi? Neyse. Hadi açın da kapıyı gidelim. Oğlum siz koşuyorsunuz. Ben bir şey bile yapamıyorum. Neresi açıldı? Neresi açıldı? Ananı düştüm. Çık şuraya. Ananı çıkamıyoruz. Kız yardım et bana. Kız. Heh, teşekkür. Abi kız yüzünden. Kız gitti ben kaldım. Ananı öleceğiz. Kanka öyle öyle can vereceğiz burada. Hemen çık, hemen çık, hemen çık. Kanka bak öyle öyle can vermek istiyorum. Pardon. Lan nereye gideceğiz? Onun nereye gideceğiz? Nereye gidecektik ya? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım ama oyun yine de güzeldi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.